Murat, nerede kalıyoruz şu an?
Neydi buranın adı? <laughs> Sighisoara. Değil mi?
Öyle. Hadi annemleri de alalım.
Hayır, bir yer işte.
Evet. Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Müthiş bir yerden geçiyoruz.
Evet, yani ağaçlar falan harika yapmışlar.
Bence bu bölgede Transilvanya'da her yer tablo. Baksana.
Burası da Saat Kulesi. Aynı zamanda şehrin ana giriş kapısı olarak kullanılıyor. Saatin hemen üzerinde de figürler var. Adaleti temsil ediyor. Adaleti temsil eden figürlerin yanında iki tane daha figür var. Bunlar gündüz ve geceyi temsil ediyor. Gündüz saatlerinde gündüz figürü ön plana çıkıyor. Akşam saatlerinde de gece figürü ön plana çıkıyor. Drakula'nın evini gösterelim.
Göster.
Hemen bu köşede Saat Kulesi'nin karşısında kalan sarı boyalı evde Drakula'nın evi. 1431'de burada doğduğuna inanılıyor. Doğduktan sonra 5 sene boyunca burada yaşamış. Daha sonra babasıyla birlikte bu evden ayrılmış. Günümüzde binanın alt katı restoran olarak işletiliyor. Üst katında da iki oda ziyarete açık. Bilet alıp içini gezebiliyorsunuz. Drakula'nın eviyle aynı renk giymişsin tişörtünü. Bu da seçerek, yani bilinçli bir tercih miydi?
Kesinlikle.
Neden?
Kanımda var. Senin kanında da var mı acaba? Dur bir bakalım. Romanya'daki Transilvanya bölgesinin en enteresan yerlerinden biri, en hoşumuza giden turistik antik kentlerden biri burası oldu. Sighisoara. Burası aslında Roma döneminde çok da önemli bir yer değilmiş. Muhtemelen bir askeri kışla olarak kullanıldığı tahmin ediliyor. İşte adı Castrum Sex gibi bir adı var. Ama esas bu haline, böyle orta çağ görünümlü haline gelmesi 12. yüzyılı bulmuş. O dönem Macaristan'ın elinde olan bu şehri Macar kralı zenginleştirmek, biraz böyle hareket gelsin, ticaret gelsin diye şehre Almanya Saksonları, Sakson tüccarları buraya davet etmiş. Davet etmiş ama burayı korumak için de etrafına, onların yerleşkelerinin, konaklarının olduğu yerlerin etrafına surlar yapmış. İşte bu surların içinde ve dışında Orta Çağ'da gelişen bu şehir bugüne kadar bir şekilde korunmuş ve gerçekten de çok güzel olmuş. Yerler böyle taşlardan Arnavut kaldırımı gibi, tam bizim Arnavut kaldırımı gibi değil ama yani taşlı yollar. Binalar epey eski, çoğu 12. 13. yüzyıldan kalma. Oldukça güzel bir yer. Yapı, tarihi doku falan çok güzel. Arkamda görüyorsunuzdur. Sighisoara'nın alt kentinde, yani şu anda bulunduğumuz yerde genelde işte evler, kafeler, restoranlar, oteller bunlar var. Üst tarafta ise üst kent var. Eskiden burada tabii daha çok işte ruhban sınıfı yaşarmış. İşte kilise, işte ne bileyim oradaki okul, manastır gibi olan okul vesaire. O yüzden bu yolun adı da buradan yukarı çıkan tünelin 1642'de yapılmış adı da Öğrenciler Merdivenleri, Öğrenciler Basamakları gibi. 176 basamak var. Çıkacağız hepsini tepedeki kiliseleri görmek için. Hadi.
Çık bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Sighisoara'nın aşağı kentinden Öğrenciler Yolu, Öğrenciler Basamakları denen bir tünelin içinden geçen 176 basamaklı işte buraya çıkılıyor. Üst şehir, üst kent. Burada ne var? Eski bir gotik yapı var. Onun dışında bir evangelist kilisesi var ve de koruma kuleleri var. Bu koruma kulelerinin her biri bir meslek grubuna adanmış ve bakımını onlar üstlenmiş. İşte ayakkabıcılar kulesi, işte dericiler kulesi, kasaplar kulesi gibi. En tepede de urgancılar kulesi var. Macar menüsü istedim. Şehriyeli tavuk çorba, gulaş ve biraz makarna mı bakıyorum. Makarna. Turşu. O kadar.
Afiyet olsun o zaman.
Teşekkür ederim.